Bugün ee, zombi haritasından kaçmayı deneyeceğiz. Yani bitirmeyi deneyeceğiz. Başlıyoruz. Yanımda arkadaşım Yusuf var. Yine Yusuf var arkadaşım. Abi ben taktiğimi uygulayacağım. İh. Yusuf! Geberemem ben. Geberemem. Tamam. İyi. Taktiğimi gene. Bunlar benim canımı nasıl azaltıyor? Aa, oha canımın hepsi gitti. Yusuf canım hep gidiyor. Yardım et. Bekle canım dolsun. Oğlum bana niye geliyorsun? Ben nubum nubum gelme bana. Evet şunları alayım. Ben şu roketleri de alayım çünkü roket silahını alacağım. Yusuf kaç. Farklı silahlar. Yusuf beni koru, ben dürbün takacağım, bekle. Dürbünüm yok. Geberdi mi? Ya bu kim ya? Ya bu Yusuf bu kim? Yusuf konuş.
Ne oldu?
Hani ikili atacaktın?
Ne bileyim oğlum ya. Bazen dört gelir, bazen iki gelir.
Arkadaşlar aramızda saçma biri var. Kırıl susam kırıl. Kırıl susam kırıl. Kırıldı lan. Yusuf beni takip et. Yolu biliyorum. Çocuk çocuğu öğrettim. Çocuk kendisi gidiyor. Yusuf canavar var arkanda. Benim de arkamda canavar var. Geberebiliriz. Dikkatli ol. Lan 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 lan.
Şakasın sen. Terse gittim. Heh, doğru. Yusuf sen neredesin?
Gittim bile.
Yusuf geldim, kaç. Yusuf, Yusuf. Lütfen ölmek istemiyorum. Lütfen <laughs> beni de al. Lütfen, lütfen, lütfen.
Öleceğim lan, öleceğim, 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 öleceğim.
Öldüm ben. Öldüm. Hepsi senin yüzünden.
Al ben de öldüm.
Üç numara hiçbir işe yaramıyor. Oraya gitmemiz için şu başlangıca bir tane bomba atmamız lazım Yusuf.
Lan üç numara sensin. üç numara sensin ya.
Ha, iki numara. İ- iki numara hiçbir işe yaramıyor. Ne yaptığını da bilmiyorum.
Hı.
Şu zombi modunu oynayanlar varsa size bir taktik vereyim. Şu neydi? Şu tuşlar var ya böyle bant, koşu bantlarının şeyinde. Şu işte şunlar. Onlar doğru yola gittiğinizi gösteriyor. Hayır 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 hayır. Ters gittim. Geldim Yusuf. Bombanı hazırla. Kanka bombanı patladılar diye biliyorum ben. Git git. Suriyeliler. Suriyeli zombiler. Suriye. Suriye.
Bu silah daha iyi. Tamam iyi bu. Tamam.
Benim şarjım niye doldurmuyor? Ya benim şarjım doldurmuyor.
Benimki dolduruyor. Ben şimdi ne oldu ki?
Vallahi doldurmuyor. Bilmiyorum ne olduysa.
Ben şey almıştım. Bekle, roket. Roket, roket, roket.
Kaç bomba attım.
Roket arıyorum.
Oho, zombi havaya uçtu.
Dur lan, roket bu.
<laughs> Lan bana ne atıyorsun?
Ne attım ki?
Bomba attın bana.
Ben atmadım. Diğer numarada. O adamda da.
Lan oha oha oha. Oha. Lan hoş.
Dur lan, yanlış.
Üç seviye yelek. Oh hey maşallah.
Aldınız mı büyük boss'u? He?
Büyük boss.
Boss var ya.
Ha, onu ben alırım ya.
Çıktı. Boss çıktı, haberin olsun.
What bu? Dur. Bomba atacağım ya, sakın gelme.
Ben geldim.
Hop.
Öldün mü?
Hayır. Aa! Ama öleceğim en sonunda. Oo.
Yardım. Yardım et Yusuf. Sıkın lütfen, yardım edin.
Ben oyalıyorum onu, sen git. Ben oyalıyorum, sen git.
Bu beni can... Sıkma sıkma, yardım et. Mal adam. Öldür lütfen, bana yardım et. Yusuf bana yardım et.
Ama paraları almayacaksın.
Alacağım, sana da bırakacağım valla.
Onu sen kurtar.
Umurumuzda değil. Adam umurumuzda bile değil ha. <laughs> Ya.
Sus.
Adamı, vallahi adamı serbest dışı bıraktık.
Of bayağı param oldu vallahi. Eyvah.
As, niye kırdınız? Ne diyor?
Kit basacağım buraya ben.
İyi.
Oo, çıktım ben buraya.
Kardeşim mal mısın?
Ama susturucuları çıkaracağım, çok kötü.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Roketi aldım da benim yanımdaki adamı kovmak istiyorum. Çok kötü. Bekle, yok ya. Açarsam videonun sesi gider. Videoda olmaz. Tutmaz yani. Oğlum geber geber.
Yallah. Yallah cennet.
Yusuf hiç vurmadın ama sen alıyorsun hepsini.
Vallahi.
Vazgeçtim, hepsini ben aldım.
Vallahi, vallahi ben kaptım.
Hepsini sen. Yusuf sen hiçbirini alamadın ha.
bin beş yüz param var oğlum, ne diyorsun?
Alamadın ki.
Sen kaç para var?
beş yüz doksan ben harcadım. Sen mi aldın çoğunu?
Evet.
Ama sen hiç vurmadın ki.
Vurdum boss'a.
Çok az vurdun. Biz adamla füzeyle daldık hep.
Yo.
Hakkımızı yedin.
Molotof pat. Kaç oradan, molotof attım.
Seni gebertirim. Benim üstüme niye atıyorsun? Arkadaşlar arkadaşımızın ana. Annem. Selamun aleyküm. Küçük bebeler. Küçük bebeler gidin. Geber. Gebereceğim. Adam dibimde. Yusuf gebereceğim, yardım.
Aferin, boss'u getirdiniz buraya.
Abi gebereceğiz. Yusuf yardım etsene, sen dışarıdasın. Gelsene yanımıza, adam ölecek. Kurtar bir yandan. Ben burada ölme tehlikesi yaşıyorum. Çocuk orada arkadaşlar rahat rahat yatıyor bildiğiniz. Bu zibidi de beni kovalıyor. Oğlum kovalama beni. Öleceğim ben. Kendimi öldüreceğim. Resmen. Yok. Gebereceğim. <laughs>
Çıkma.
Lan gebereceğim, gebereceğim.
Lan.
Geber artık. Geber. Ya yardım eder misiniz? Üzgünüm Yusuf ama sana saldırmasını istiyorum. Ya adam dibinden geçiyor geliyor hala bana saldırıyor. Şu kalkanı kırılsa gebereceğim. Yusuf ben öldüm, yardım et. Şu zibidi adamın yanına gideceğim, bekle.
Gidemezsin.
Gel yardım et adam. Yusuf kurtar. Adam var ya şimdi gelecek kesin.
He.
Kaç aldın?
bin sekiz yüz otuz.
Yani yüz tane alabilirmişim.
Ya aynen. bin beş yüz, bin beş yüz param vardı.
üç yüz tane mi aldın? Tek tek diğer portaldan geçen benim he. Mal gibi. Abi benim silah almam gerekiyor ve burada market yok. Silah lazım. Ay. Mermi lazım bana.
Aa,
Yusuf gireceksin mi?
girdim ben portala.
Tamam ben de girdim. E girmeyeceğim. Kaçacağım ben.
Lan oğlum oha.
Ne oldu?
Üstüme kadar atlamışlar. Patla, patla, patla artık. O.
Arkadaşlar şu anda çok iyi. Sondayız şu anda. Ölmemek için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Zombiler etrafta ko- koşuyor.
Lan. <clears throat> Kaç, kaç, kaç. Ağacın tepesine çıkalım mı?
Lan bana niye sıkıyorsun? Mal ya. Mermi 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 ya.
Abi.
Arkamda adam var, beni koruyan yok.
Ağacın tepesine çıkıyorum.
Yusuf benim arkamda adam var. Ya gelme gelme. Senin anan. Tövbe. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Abi hiç bırakmamış ya. En azından şu anda boss yok yanımızda. Olsa gebermiştik. Canları azaldığı zaman nasıl da kaçıyor. Gelme. Gelme yanıma. Şerefsiz, ben seni öldürmedim. Oğlum canın azaldığı zaman kaçmaları beni çok... Uçacağım ben bu. Bak yanımda bir tane adam var, geliyor benim. Yusuf ben bir tane boss'u öldürmeyi düşünüyorum. Öl, yardım edin. Ya, bak senin var ya. Alıyor benim öldürdüğümü. Kurtarsana, gebereceğim oğlum. Ha, kurtar kurtar. Beynini senin ya. Ya of. Silahlarımı alacak, silahlarımı. Alırsan var ya senin çok kötü şeyler yaparım.
Ya füzeni almış galiba.
Aldı mı?
Bak füzeni almış.
Bak adam ya, arkamda boss var, boss. Yardım edin, ikinci kez ölemem. Ben bu adamı İnşallah ölürsün inşallah. Almış, evet almış. Her şeyimi almış. Her şeyimi almış.
Paranı bile mi?
Herhalde. Evet her şeyimi almış. Hala da bir de şeyleri karıştırıyor. Ben bakacağım.
Kurtarmayacağız tamam mı onu?
Kurtarmayacağız, gebersin. O beni kurtarmadı, gitti silah. Bütün paraları çiğ çiğ aldı orada. Şerefsiz gitsen de ya. Almış ya. Ha, almamış. Almamış tam. Ama kurtarmayacağım. Gittin lan şuradan. Gitsene çocuğum. Ana. Ya ne yapıyorsun? Yardım Yusuf.
Nerede?
Abi nereden boss çıkıyor? yirmi tane boss var. Arkadaşlar elendim ya. Yusuf kurtarma onu, kurtarma, gebersin kalsın. Benim silahlarım vardı. Bak şu boss'un yanına git. Şu boss. Onu öldür sonra yanı...
Dur dur sus.
Öldür. Bekle. Kurtarma. Oh da canıma değsin. Bir daha doğacak mı? Doğmadı. Yusuf. Dört, az önce geçtiğin yerde benim her şeyim vardı.
Hah gitti.
Yusuf. Bir konuşsana. Sen niye benim arkadaşımı öldürdün?
Sus sus. Bu mu? Bu mu?
O değil, dörtlü bir şey. Böyle dört tane kasa yan, yan yanaydı. Bu değil, bu değil.
Lan adam adam arkamdan vuruyor.
İleri git. Kanka git. Biraz daha.
Dur dur. <clears throat>
Sana dur dediğim yerde köşelerde değil, biraz yanlara git. Ya, bir yana git. Diğer yana. Adama doğru gitme. Boss'a doğru gitme. O değil. Git. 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 Sağa kay. Sağa. Dümdüz git. Sola. Sola. Sağ sağ sol. Şu dümdüz. Dümdüz. Sola sağ. Şu. Bunların arasında olması lazım. Dolu olan bir tane var diye biliyorum. Ha, herhalde bu.
Hayır değil.
Bu değil. Diğerine bak. Bu. Evet bu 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 bu. Bu. Tamam, unutma yerini. Şu. Yusuf sakın yerini unutma. İçinde füze var. Arkadaşlar şu anda arkadaşıma benim eşyalarımı alması için yer tespit ediyor. Kazanalım diye. Hadi Yusuf. Benim sana gösterdiğim yere şey alsana malzemeleri. Öyle daha güçlü olursun, al.
Mermileri mi?
Mermileri, roketi falan al. O değil.
Biliyorum. Boss arka. Oha.
Yusuf şuna çok dikkat et.
Ya şarjını verir misin Allah aşkına?
Tamam al Yusuf. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hala doldurmuyor.
Ya! Öldük ya.
Belki niye doldurmuyor?
Bilmiyorum.
Kablo mu çıktı?
Benimki dolduruyordu. Benimki de doldurmamış.
Ya ben içeri gidiyorum.
Benimki de doldurmamış. Ne oldu? Benimki de doldurmadı. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.